Kuzen ne haber?
İyidir kuzen, senden.
Akşam geliyorsun değil mi?
Ne olur affet beni.
Ya kuzen. Komando olacağız, şaka değil. Gidip de dönmemek var. O kadar da mı hatırımız yok yani?
Ya kuzen ne duygu sömürüsü yaptın ya. Tamam.
E geliyorsun o zaman.
Tamam geliyorum. Akşam orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Eğer Gökalp'i aramasını sen söylemediysen ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Baba sen nerede yapmıştın askerliğini?
Kayseri.
Ne olarak yaptıydın baba?
Tank şoförü.
Vallahi <laughs> ben bilmiyordum buna. Nasıl baba, zevkli mi tank sürmek?
Vallahi askerlik hayatım boyunca bir kere yüz metre ileriden gördüm tank. İçine bile sokmadılar. <laughs>
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sema sen böyle geçer misin? Ben oraya oturacağım.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben bir beyaz şarap alayım.
Ah. Ne zamandan beri babamın yanında içki içiliyor?
Canım ne zaman isterse o zamandan beri.
Karışmayın. Ne istiyorsa içsin. Ben siz de içecekseniz için çocuklar.
Estağfurullah babacığım. Haşa huzurda şimdi.
E istiyorsanız için oğlum, şimdiye kadar karıştım mı size?
Ee, iyi. Ha, tamam o zaman biz de bir büyük...
Delikanlı. Sen arkadaşlara bir büyük rakı getir. Sema sen?
Ben sadece su istiyorum.
Ee kuzen, yolculuk nereye? Size söylemek istediğim bir şey var.
Buyur kızım.
Ben yakında gidiyorum.
Hayırdır, nereye?
Londra'ya. Orada bir üniversiteyle görüştüm.
Belki de en doğrusu bu. Sen de rahat edersin, biz de.
Sadreddin bir dakika. Nereden çıktı kızım şimdi bu?
Bir yerden çıkmadı. Ne zamandır aklımdaydı. Sırası şimdi.
Anlamıyorum. Biz buradayız. Ailen burada. Ne işin var senin Londra'larda?
Benim ailem burada değil. Benim ailem toprağın altında.
Ayşegül. Başlama yine, şurada ağız tadıyla bir yemek yiyoruz.
Baba biz müsaade isteyelim.
Oturun, oturun. Siz yabancı değilsiniz.
Ha abi, ha, bak dinle şimdi. Bahri ailesiyle beraber yemek yiyor bir restorandalar da. Esas şimdi buraya böyle bir adamlar geldi. Bunların halleri hal değil, ben sana söyleyeyim.
<laughs> E Bahri'nin adamlarıdır oğlum.
Bir yamuk çıkmasın sonra.
Yok, sen izlemeye devam et. Bir terslik olursa beni ararsın, tamam mı?
İyi tamam, tamam.
Hadi ben şimdi kapatıyorum, işim var.
Kesin başımıza bir iş gelecek, kesin.
Ayşegül biz kalkalım artık istersen. Hı?
Bence iyi fikir.
Tamam çocuklar, tamam.
Ayşegül. Ben geldim.
Taner, senin burada ne işin var?
Ya kusura bakma, takip ettim ama.
Bu ne ayak lan?
Ayşegül kim bu herif?
Arkadaşım, sadece arkadaşım. Hadi gidiyoruz.
Ee, yok, yok, olmaz, olmaz. Babanla konuşmaya geldim ben. Baban değil mi?
Taner.
Aslanım benim canımı sıkma, bas git.
Taner.
Efendim elinizi öpeyim.
Estağfurullah evladım, estağfurullah.
Ee, e, şey, e, efendim benim adım Taner. Ee, ve ben kızınızı çok seviyorum.
Şş, aslanım. Bak içip gelmişsin buraya. Git bas git buradan. Vallahi gebertirim seni ha.
Taş kafa. Taş kafa.
Ya atın şu geri zekalıyı dışarı.
Saçmalama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu, bu halde buraya geldiğine göre bir diyeceği var.
Hayır, bir diyeceği yok. Yürü.
Ee, var. Bir diyeceğim var. Ayşegül, lütfen bana bir şans ver. Sana yalvarıyorum.
Şimdi bunu burada konuşmanın zamanı değil. Yürü gidiyoruz. Hadi.
Defol git buradan. Alırım ayağımın altına seni.
Karışma sen. Sen karışma.
Tamam.
Sadreddin sakin.
Hadi. Yürü.
Hadi babacığım siz çıkın.
Yürü gidiyoruz.
Hadi siz çıkın, ben hesabı ödeyeceğim.
Tamam.
Hadi.
Taner yürü.
Hadi.
Yürü.
Ayşegül.
İş mi yani?
Hadi. Hadi kardeşim çıkın siz. Oğlum hesabı.
Ayşegül gerçekten çok özür dilerim.
Taner sus. Tamam.
Tamam, arabaya biniyorum.
Ne arabası? İçki içmişsin, taksiyle gideceksin. Hadi.
Sefer.
Buyur baba.
Sefer, misafirlerimiz var.
Ayşegül!
Geberip gideceğiz burada ya. Hadi oğlum.
Koru beni.
Lan hadi oğlum, sırası mı lan şimdi, hadi.
Sefer. Sefer bana bir silah verin.
Taş kafa! Babaya bir silah ver! Sadreddin abi siz babayı çıkartın, biz kalırız burada.
Gökalp babayı götürmemiz lazım. Arabayı getir.
Taner! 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 Taner tamam. Tamam, bir şey olmayacak.
Bittiler mi lan?
Bitti galiba. Oğlum iyi misin lan?
Ay, omzuma girdi bir tane.
Dur, dur.
Alo. Restorana acil bir ambulans lütfen. Burada yaralılar var, acil.